Merhabalar, kusura bakmayın, bugün biraz dağınığız.
Evet. Bugün size Karin için aldığımız malzemeleri göstereceğiz. İsveç'te bu malzemelerin fiyatlarının ne olduğunu, bir İsveçli ailenin veya bir bireyin bu malzemeleri alabilmek için ne kadar çalışması gerektiğini, devletin çocuklar için yaptığı yardımları, İsveç'teki çocuk haklarını, neden bu malzemeleri aldığımızı anlatacağız. Biraz da böyle Karin'i göstereceğiz size. Kızım, kızım, kızım benim. Karin'i tuttuğum anne yanı kucağı ürününü kaç paraya almıştık Anna?
iki yüz on beş.
iki yüz on beş krona almışız. Bu bizim için önemli bir malzeme. Çünkü Karin hemen annesinin göğsünün yanında yatmayı, uyanıp hemen emzirmeyi, sonra uykuya dalmayı çok seviyor. O arada da biz de korkuyoruz, biz de uykuya dalar mıyız vesaire diye. Bu sanırsam bizi koruyacak bir ürün. Bebek malzemeleri içerisinde bütçede en büyük yeri kaplayan malzeme bebek arabası. Ee, biz bunu set olarak aldık. Araba, görselin içinde olmayan oturma koltuğu, işte sivrisinek koruyucusu, yağmurda yürüyüş için yağmur koruması, şemsiyesi, Karin'i soğuk havalarda dışarıya çıkartabilmemiz için tulumu. Burada anneler soğuk havalarda çocuklarını dışarı çıkartıyorlar. Bazen balkonlarda görüyoruz, çocuklarını dışarıda uyutuyorlar. Ee, içinin çarşafı derken set halinde kaç paraya almıştık Anna bunu?
on, on bir bin kron.
on bir bin krona almışız. Bu malzemelere ek olarak bir de adaptör alacağız. Adaptör de dört yüz kron civarındaydı. Araba koltuğunu da buraya takabilmek için. Totalde de on bir bin beş yüz kron civarına gelmiş olacak bu set bize. En ağır kalem zaten buydu. Bunu neden aldık? Uçuşa uygun olduğu için ve fiyatı uygun olduğu için aldık. İsveç'te çok tutulan bir marka. Neden bebek arabasını Joolz marka aldık? İsveç'te Joolz ve Bugaboo diye, bunların ikisi de Hollanda malı, çok tutulan malzemeler. E, biz dış görünüşünü, konforunu, bize vaat ettikleri özellikleri beğendiğimiz için bu markayı aldık. Sırada Stokke'nin katlanabilir bebek küveti var. Bu da böyle bu şekilde buraya takılıyor. Bebeği buraya koyup banyo aldırabiliyorsunuz. Neden bu katlanır malzemeyi aldık? Birincisi evimizde çok fazla yer kaplamasını istemediğimizden. İkincisi de diğer bütün malzemelerde de daha mobil olmayı düşündüğümüzden, yani bu malzemeleri Antalya'ya götürüp getirebiliriz diye düşündüğümüzden de. Bunun fiyatı ne kadardı Anna?
dört yüz otuz kron.
dört yüz otuz kronmuş bu da. Bu da Maxi Cosi'nin yine katlanabilen yatağı. Kaç kiloydu Anna özelliği?
Toplam sanki beş kilo oluyor bu yatak.
Evet. Küçük bir çantası var. Katlayıp çantaya koyup çok rahat, e, uçuşa götürebileceğimiz bir yatak. Bu tarz durumlarda bu katlanabilen malzemelerin hepsi işimize yarayacak malzemeler olacak.
Burada bize hastanede sürekli çıplak bir şekilde çocuğu göğsümüzde yatırmamız tavsiye edildi. Hatta serin olması gerektiği çocuğun söylendi. O yüzden bu kanguru malzemesi benim daha çok seveceğim bir malzeme olacak. Çünkü ben e, hayalimde kızımı buraya alıp e, işimi gücümü yapıp sağda solda gezmeyi falan hayal ediyorum. Yine çok tatlı emziklerimiz, onların tutacakları, işte diş kaşıma soğuk olan o alet, alt açma pedi ki buna çok ihtiyaç duyuyoruz. Çünkü ne zaman karının altını değiştirmeye çalışsam ya çişini yapıyor ya da diğerini. Özellikle altını açmamızı bekliyor gibi sanki. <laughs> Oradan da alıyoruz, hadi bakalım yıkayalım silelim falan. Evet, bunlar da dört yüz kronmuş. Türkiye'den aldığımız bir eşya var. Bu da çiftli göğüs pompası. Bunu Türkiye'den dört yüz T L'ye aldık. İsveç'te çok ciddi bir fiyat farkı vardı. bin sekiz yüz krondu. O yüzden Türkiye'den almayı tercih ettik. Diğer malzemelerde böyle bir fark göremedik çok.
Genelde e, buradaki aldığımız ürünler Türkiye'de daha pahalı kurdan dolayı, bir de ithal olduğu için.
Bu fıstığa H and M'den sekiz on parça kadar kıyafet aldık. İşte şapkadır, çoraptır, üstüne başına giyebileceği şeylerdir. Bunlar da ortalama beş yüz lira civarında tuttu. Total olarak masrafımız ne olmuş Anna?
on altı bin kron.
on altı bin kron olmuş. İsveç'te asgari ücret ortalama yirmi bin kron şeklinde söyleniyor. Daha önceki taşınma videomuzda belki izlemişsinizdir. Burada bizim eşyalarımızı taşıyan bir abimiz otuz bin kron kazandığını söylemişti eşya taşımacılığından. Çalışan olarak İsveççem, İngilizcem hiçbir şeyim yok. Bilgisayar kullanmayı da bilmiyorum. otuz bin kron kazanıyorum demişti. Bütün bu malzemeleri on altı bin krona almışız. Unuttuğumuz şeyler olabilir. Mamasıydı, beziydi. Bunların büyük bölümü bize hediye edildi. Ama bunları sonradan da alacağımızı düşünürsek, unuttuğumuz şeyleri de dahil edersek toplamda yirmi bin kron harcamış olabiliriz. İşte Türkiye'deki bir kredi kartını kullanıyorsanız finansman giderleriyle birlikte kur şu aralar başa baş gidiyor neredeyse. Dolayısıyla bunu on altı bin kron, on altı bin T L, yirmi bin kron derseniz de yirmi bin T L olarak düşünebilirsiniz. Burada evlenmek isteyen herhangi bir genç ailesinin yanında kalıyorsa bir ay vasat bir işte çalışarak tüm bu malzemeleri toparlayabiliyor. Bu fıstık bize İsveç şartlarında ağır gelmedi. İsveç'te yaşıyorsanız, buralarda çalışıyorsanız size de kesinlikle ağır gelmeyecektir. Dolayısıyla İsveç'te aile kurmak istiyorsanız, bebek sahibi olmak istiyorsanız korkmanıza gerek yok. Bu durum bizim için tam olarak böyle değil. Biz çift taraflı yaşamayı tercih eden bir aileyiz. Benim gelirlerim Türkiye üzerinden, eşimin gelirleri de İsveç üzerinden. Artık siz kendi hesabınızı Buna göre tasarlayabilirsiniz. Ancak korkmamanız için başka sebepler de var. İsveç'te çocuklar için çok güzel devlet yardımları var. En önemli üç devlet yardımından bir tanesi çocuk parası. Her ay bin iki yüz elli kron kadar çocuk başına yardım alabiliyorsunuz. Bence bu yardımların dışındaki en önemli konu, eğer bir işte çalışıyorsanız burada ve, e, bebek sahibi olduysanız ortalama dört yüz seksen gün ücretli izniniz var. Bunun dört yüz yirmi gününde de maaşınızın yüzde seksenini alabiliyorsunuz. Bunu zaten daha önceki videoda da daha da detaylı anlatmıştım. Korkmamanız için ikinci sebep uzatılmış çocuk yardımı. Çocuğunuz diyelim ki on altı yaşını geçti. on altı yirmi yaş arasında sizinle birlikte evde kalıyorsa, okuyorsa bizim Türkiye'deki gibi asgari geçim indirimi dediğimiz para ödüyor devlet size. Fakat bu asgari geçim indirimini ben mali müşavir olduğum için biliyorum. İsveç'teki rakamlarını da az çok biliyorum. Ee, Türkiye'dekine kıyasla bir hayli fazla. Yani öyle bordro üzerinde göstermelik bir rakam olarak kalmıyor. Gerçekten on altı yirmi yaş arasında sizinle birlikte yaşayan, okul okuyan çocuğa destek yapılıyor. Üçüncü yardım geniş aile takviyesi. Birden fazla çocuğunuz varsa İsveç devletinin yardımları artıyor. Dolayısıyla birden fazla çocuk sahibi olmak için de korkmanıza gerek yok. Hazır malzemeleri almışken burada birden fazla çocuğunuz olabilir diyor devlet ve bunun için size korkmamanız için ekstra yollar da gösteriyor. Bunlar neler? Anaokulu, ortaokul, lise, üniversite öğretimleri, bunların tamamı ücretsiz. Çok zor durumdaysanız kira yardımı, araç yardımı gibi yardımları da var devletin. Ancak burada çalışıp da çok zor durumda olan aileler olabileceğini düşünmüyorum. Burada sistem çalışan bireylerle çocuk bakmak isteyen bireylerin aynı anda bunu yapabilmesi için önceden tasarlanmış. Daha sonra size gösteririm bulunduğumuz sitelerin alanını. İşte çok yakında anaokulu, çocuk parkı, ortaokul gibi alanlar var. Devletin çocuklara muhteşem derecede saygı göstermesi, çocuklar için sürekli desteklerde bulunması, eğitimi de ücretsiz hale getirmesi İsveç'in bu konudaki cömertliğini kanıtlıyor. İsveç, Birleşmiş Milletler'in Çocuk Hakları Sözleşmesi'ni ilk imzalayan ülkelerden birisi. Ayrıca devletin iç hukukunda çocuklar için koruma hukuku var, koruma yasaları var. Bu yasaları da iç hukukuna işleyen ülkelerin birincisidir İsveç. Bu sebeple çocuğunuzu burada büyütüyorsanız korkmanıza gerek yok. Çocukların kendilerine özel hakları var. Burada trafik levhaları bile tasarlanırken çocuklar düşünülerek tasarlanıyor.
Ne demek istiyorum? Dışarıda yürürken görüyorsunuz beş altı yaşlarında çocuklar ellerinde kaykay, kızakları, oyuncaklarıyla birlikte etrafta dolaşıyorlar. Parkta oyun oynuyorlar. Karşıdan karşıya geçiyorlar. Bence eğer çocuğunuzu beş altı yaşında dışarı salıp arkadaşıyla birlikte istediği gibi oynatabiliyorsanız bu gerçek refah, gerçek özgürlüktür. Diğer konular maddi konular. Çok çalışırsınız, az çalışırsınız. Kafanız rahattır, değildir. Buradaki amacımız merak edip de bizim gibi buralara gelme gitmeye ihtiyacı olan insanlara yol göstermek, hayatlarını kolaylaştırmak. Orada hayat nasıl, bebek malzemeleri kaça alınıyor, eğitim nasıl vesaire ufak tefek bahsetmek istedik sana arkadaşlar gelsin diye. Ne diyorsun? Bir selam vermeyecek misin? Bir gülmeyecek misin?
Aa, bu da bize Libero Club'dan bir hediye çantası vermişler. İlk çocuk sahibi olanlara veriyorlar. Orada bebek bezi, ıslak mendil vesaire bu tarz malzemeler var. Küçük oyuncaklar, pedler, bebek yağı var. İKA'dan indirim kuponları da vermişler. İsveç'teki ana süpermarket gibi diyebiliriz. Türkiye'deki Migros gibi düşünebilirsiniz. Bugün anlatabileceğimiz bu kadar. Takipte kalın. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.